Spree for the blue team!
Video açtım ya. Ama çocuğa bak bak kaça kaça yanıyor.
Reloading!
Ya yarın bak ne yapacağıma bak okulda. Baba ben biliyorum bu hareketi ne yapacağım.
Streak has just been put to an end.
Yemin ederim zaten kafam yok kalmadı. Şeyi de kalmadı. Direkt öldüreyim. Çık. Ya kuzey ya. Kaç kere hayır böyle bir şeyler yok dedim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ananı si... Nasıl? Oha çocuk kanuna bak. Öyle ama öyle öyle öyle. Oğlum gel sana şimdi gel göstereyim. Ne olacak sana gel. Başladık. Gel. Ne işin var orada anlamıyorum ben. Oha.